Herkese merhaba, ismim Adem, gayrimenkul yatırım danışmanıyım. 23 Eylül'den itibaren Valilik, Kaymakamlıklar, İl Nüfus Müdürlükleri, Tapu Kadastro Genel Müdürlükleri HES kodu olmadan işlem yapmayacağını belirtti. HES kodu olmayanlara adli ve idari işlem yapılacakmış. Dolayısıyla biz de işimiz gereği Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nde sorun yaşamamak için Hayat Eve Sığar uygulamasından bir kod almaya karar verdik. Sizler de sorun yaşamayın diye Hayat Eve Sığar uygulamasını bir dakikada indirip kodumuzu almaya çalışacağız. Giriyoruz. En üst kısma Hayat Eve Sığar yazıp uygulamayı yüklüyoruz. Yükleme hızı internet hızınızla alakalı olarak biraz fazla olabilir. Evet, açı tıklıyoruz. Uygulamamız indi. İleri, ileri, ileri diyoruz. İleri diyoruz. Burada cep telefonu numaramızı giriyoruz. Evet, kod göndere basıyoruz. Gelen kodu doğrulama kodu yazan kısma giriyoruz. Evet, konum servislerini açı tıklıyoruz. Her zaman izin ver diyoruz. Bluetooth servislerini aç diyoruz. İzin ver diyoruz. Burada izin ver diyoruz tekrar. Tamam diyoruz. Program kendisini tanıtıyor. Yukarıdan çarpıdan kapatıyoruz. HES kodlarımı tıklıyoruz. Burada TC kimlik numaramızı istiyor. Baba adımızı giriyoruz. Doğum yılımızı giriyoruz. Kimlik seri numarasının son 4 hanesini giriyoruz. Kayıt diyoruz. Ve kodumuz geldi. İşlem bu kadar basit. Umarım faydalı olmuşuzdur. Hoşça kalın.